Merhaba, hoş geldin. Ben Önder. Umarım çok iyisindir. Bugün yine can alıcı bir konu var gündemimde. Bizler toplumumuzda nasıl büyüyoruz? Neler bekleniyor bizden? Bunları bir sorgulamak istiyorum. Şimdi biz doğuyoruz. Ondan sonra işte okula gidiyoruz. Ondan sonra okulumuzda başarılı olmamız bekleniyor imkanlar nispetinde. Sonra üniversiteye giriyoruz. Üniversitede bir meslek seçiyoruz. Bu mesleği icra etmeye başlıyoruz üniversite bitince. Gerekirse arada işte yüksek lisans yapıyoruz, doktora yapıyoruz, akademisyen oluyoruz ya da iş hayatına atılıyoruz. Ondan sonra evlenmemiz bekleniyor. Evleniyoruz. Ondan sonra çocuk sahibi olmamız bekleniyor. Çocuk sahibi oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Her ailenin kendi koşulları içerisinde bu değişebiliyor. Sonra çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz. Eğer standart, konvansiyonel bir çalışma hayatımız varsa sonunda emekli oluyoruz. Emekli olmayı bekliyoruz. Bazılarımız buna iple çekiyor. Özellikle memur hayatı yaşayan insanlar böyledir ister istemez. Ve emekli olduktan sonra da torun bekliyoruz kendi çocuklarımızdan. O torunlar gelmezse müthiş derecede üzülüyoruz ve sıkılıyoruz. Çünkü onlara bakarak kendi hayatımızı neşelendirmeye çalışıyoruz. Çünkü başka bir hobimiz, uğraşımız, topluma fayda sağlayacak bir aktivitenin içinde kendimizi bulamıyoruz ya da orada kendimize yer edinemiyoruz. Ondan sonra da yaşlanıyoruz ve ölüyoruz. Olay bu. Şimdi buna hayır böyle değil diyecek birisi varsa lütfen çıkıp söylesin. Yazsın bana daha doğrusu. Şimdi bu düzlem elbette kural olarak algılanmalı bizim toplumda. Bunun istisnası bu süreci kesitlere uğratmak, o kesitler içerisinde kendine dönen ve kendi gerçeğini yaşamak için cesaretle öğretilene, öğrenilmiş çaresizlikler içine sokan bütün öğretilere karşı çıkan ve bunları değiştirerek kendi hayatında kendiyle uyumlu bir yaşam kurgusu çizebilen insanlar. İşte çocuk sahibi olmak, evlenmek, aile kurmak, çalışmak, emekli olmak ve sonra ölmek şeyini sürecini değil, tersine çevirebiliyor. Şimdi benim çocukluğumdan beri sorguladığım hadise budur. Fakat ben erken evlendim. Kendime göre sebeplerim vardı.
Fakat hep bildiğim bir şey de vardı ki erken evlenmek özellikle erkekler açısından çok da doğru bir şey değil. Çünkü çok fazla yük var erkeğin üzerinde ve bunlar belli bir olgunluk gerektiriyor. Şu kavramın da farkında değildim. İnsan evlenmeden önce bir iletişim olgunluğuna sahip olması lazım. İlişki olgunluğuna sahip olması lazım. Sonra sevgili olabilme olgunluğuna sahip olması lazım. Sonra evlenme olgunluğuna sahip olması lazım. Bütün bu olgunluklara sahip olmadan bunlara kalkıştığında sen duvara tosluyorsun. O yüzden erken evlilikler tehlikelidir. Şimdi buradan baktığında ben özellikle şuna gelmek istiyorum. Çoğunlukla ben hep bizim toplumumuz hasta toplum dedim. Çünkü gerçekten benim gördüğüm kadarıyla sağlıklı bir aile ben daha henüz görmedim. Doğan çocuklar da büyütülürken bu sağlıksız ebeveynler tarafından büyütülüyorlar çoğunlukla ve bunlar kutsallaştırdıkları anne babaları gibi oluyorlar. Kendileri gibi olamıyorlar. Bunun için devamlı son 3 bölümdür bunu söylüyorum. Kendin olarak bu hayatta ne kadar varsın. Buna ne kadar izin veriliyor ve sen izin veremiyorsan buna ne kadar karşı çıkabiliyorsun. İsyan edebiliyorsun buna. Ben de varım diyebiliyorsun. İşte bu çok önemli. Şimdi böyle bir ailede büyüdüğünde sadece ailenin sana verdiği için değil, senin çevren, sosyal çevrende benzer insanlardan örneği olduğu için orada da benzer aksiyonlar alınıyor. Ve orada da hep böyle bir takım aynı süreçler deneyimleniyor. Demin ilk başta bahsettiğim o süreç, o dizgeden hareketle anne babanın yaptığı şeyleri yapman bekleniyor. Çoğunlukla bu böyle. İstisnalar kaideyi bozmaz. Bunu zaten söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla şimdi kendi duygularını ifade edemeyen, içindeki öfkeyi bastırmak zorunda kalan, reddetmek istediğinde reddedemeyen, kutsala saygısızlık yapamayan ve dolayısıyla biat etmek, sorgulamaksızın kabul etmek zorunda kalan çoğunluk, tırnak içinde istisnalar yine var ve bunlar inanılmaz demokratik, çoğulcu ailelerde büyüyor. Dolayısıyla onlar bu bölümün dışındalar. Bir kere onun altını çizelim. Üstüne alınanlar da bilsinler ki zaten benim asıl bölümün içine düşüyorlar. Şimdi dolayısıyla bu ailede büyüyen çocuğun işte bu yaşayamadığı kendiliğini yaşamak için bir çabası da olamıyor ve bodozlama bir hayat kurguluyor kendisine. Okudum, meslek sahibi oldum, artık evlenmeliyim. Askere gittim, evlenmeliyim. İşte ben artık belli bir yaşa geldim, kadının biyolojik yaşı var. Dolayısıyla çocuk doğurmam lazım. Bu döngüde kendi çocuğu, kendi çocuk egosu çok zarar görmüş. Gerçekten çocukluğunu yaşayamamış. Küçük anne olmuş ya da küçük baba olmuş. Yani ebeveyn rolünü üstlenmiş çocuklar, aşırı vermiş çocuklar, aşırı almaya alışmış çocuklar, zor koşullarda büyümüş, sıkıntılarla büyümüş çocuklar. Tabii çok iyi koşullarda büyüyüp inanılmaz derecede kendini bilmeyen, inanılmaz derecede hayata yukarıdan bakan ve gerçekleri göremeyen ve küçümseyen bir sürü insan var. Bunlar iyi koşullarda yaşamak, çok iyi şeyler, çok büyük erdemlerle donatılmış olmak anlamına gelmiyor. Tam tersine inanılmaz narsistik eğilimleri güçlü insanlar da yaratabiliyor. Dolayısıyla aşırı şımartılmış ya da aşırı göz ardı edilmiş, dışlanmış, itilmiş çocuklar aslında iki uçta kendi hayatlarını zorlaştıran seçimler yaparak yaşarlar. Şimdi benim bahsettiğim daha nispeten bu iki aşırı uçta olmayan fakat ne yazık ki bana göre maladaptif, pek fazla çevremizle uyumu sağlamayan, işlevsel de olmayan bir takım özellikler. Yani bir insan üniversite okumak zorunda mı? Bir insan üniversite okuduktan sonra mutlaka akademik bir takım başarılar elde etmek zorunda mı? Ya da kendisini konvansiyonel bir işin içine atmak zorunda mı? Kendi projelerini geliştirecek bir takım alanları seçme şansı olamaz mı? Yaşamındaki insanları değiştiremez mi? Şimdi bütün bunları sormamın sebebi şu. Bizler çocuk, ilk çocuğumuz hasarlı olan bizler kendimiz dünyaya çocuk getirmeyi düşünüyoruz. Benim aslında bölümün ana teması şu anda senin kendi iç çocuğun hasarlıyken dünyaya çocuk getirirsen ve sana öğretilen bu yaşam dizgesinde senden beklenen her şeyi birebir yerine getirmeye çalışırsan sonuçta çocuğuna da kötülük yapacağın gerçeğini hatırlatmak. Dolayısıyla dünyaya getirebileceğin en güzel şeylerden biri çocuk. Kendi içinden çıkardığın ya da buna katkı sağladığın için senin en önemli haklarından biri de çocuk sahibi olmak olabilir. Ama sen kendini ne kadar iyi biliyorsun, ne kadar iyi tanıyorsun, ne kadar kendindeki kusurların ya da hasarların farkındasın.
Koşulların seni ittiği bir dünyada yaşıyorsan, koşulların seni iteklediği bir dünyada yaşıyorsan daha doğrusu, sen ne kadar kendin olarak seçimler yapabilirsin ki? Artı sen dünyayı deneyimlemen gereken yaşlarda evleniyorsun. Neden? Çünkü eğer kadınsan belli bir yaşa kadar çocuk sahibi olman gerekiyor. Belli hastalıkları yaşamamak için çocuk sahibi olman gerekiyor kadın olarak. Erkekler de aile kurmak zorunda illaki. Hayır değilsiniz. Yani ben şunu söylüyorum. Kendine ilk önce sahip çık. Kendi sıkıntılarını, hayatını kötü yönde gitmesine neden olan bazı davranışlarını, bazı düşüncelerini, hislerini gözlemle ve bunları düzeltmeye çalış önce. Ya bırak sana ne deniyor, ne yapman isteniyor. Bunları bir kenara koy. Sen ne istiyorsun ya bu hayattan? Bak bu söylediğim sadece gençlere değil. Bu söylediğim yani her yaştan insana söylüyorum. Yani çocuk sahibi olmadığı için üzülüyorsan bir düşün ilk önce hayatında. Neler oldu bitti. İşte Alice Miller'ın kitapları Beden Asla Yalan Söylemez. İşte Yetenekli Çocuğun Dramı. Daha bir sürü kitap var bununla ilgili. Çocuk sağlıklı bir ortamda büyümediği sürece, çocuk çocukluğunu yaşayamadığı sürece yetişkinlikte çocuk olarak kalıyor. Veyahut da aşırı yetişkin rolüyle yaşama, çok ebeveyn sosunu katarak yaşıyor ve etrafındakileri bıktırıyor. Evlendiğinde anne oluyor, eş olmak yerine. Veya evlendiğinde çocuk oluyor, eş olmak yerine. Dolayısıyla bunları dengeleyemediğin bir hayatta senin evlenmen ve çocuk sahibi olman tamamen bir kumar. Kumar, boşanmaların, aldatmaların, şiddetli geçimsizliklerin temelinde yatan önemli olay bu. Sen daha büyüyemedin ki evlenesin. Sen daha gerçekten kendi içindeki sıkıntıların farkına dahi varamamışsın. Ve bunları varsan bile düzeltmek için zamanın ve şansın olmamış ve sen evlenmişsin ve çocuk sahibi olmuşsun. Şimdi bu çocuk senin kucağına doğduğunda sen buna ne vereceksin? Sen buna ailenden gördüklerini vereceksin. En çok karşı çıktığın, en çok yargıladığın, suçladığın, dışladığın ebeveyne benzer bir ebeveyn olacaksın. Bak söylemedin deme. Kimi ebeveyn olarak yargıladıysan etrafında ve kendi ailende sen en çok ona benzeyeceksin. Çünkü dışladığın şeyler aslında senin kendi içinde zamanla sahiplendiğin şeylere dönüşüyor.
Küçük gördüğün şeyler de aynı şekilde. Hayat sana bunları yaşatıyor. Buna karma de, ne dersen de. Dolayısıyla kendini bilen bir insan olup olmadığın ne kadar önemli biliyor musun? Sen kendini biliyor musun ya? Gerçekten ne istediğini biliyor musun? Sen gerçekten kendi istediğin bölümü mü seçtin üniversitede? Sen gerçekten istediğin için mi master ve doktora yaptın? Sen yazar olmak istiyorsun belki de ya. Sen belki ressam olmak istiyorsun. Belki tiyatro sanatçısı olmak istiyorsun. Konservatuvar gidebildin mi? Gidemedin. Gittiysen çok şanslısın. Para kazanman gereken mesleği seçmek zorundasın. Kazanamayacağın meslek seçemezsin. Çünkü eğer böyle meslek seçersen, eğer erkeksen evlenmen güçleşir. Aile kuramazsın. Ailene bakamazsın. Bakmak zorunda değilsin ki. Yani ilk önce sen kendine bak. Benim söylemek istediğim bu. Sen kendine bakabiliyor musun? Tamam, evlendin, çocuk sahibi oldun. Çok iyi bir mesleğin var. Müthiş çalışkansın, işkoliksin. Bütün hayatındaki o sıkıntıları, boşlukları aşırı çalışarak telafi etmeye çalışmışsın. Ve geldiğin noktada baktığında gerçekten kendinle yüzleşme cesaretin varsa, ya gerçekten sen bir takım seçimlerini yaşadığın bu hayatın zorluklarından kurtulmak için mi seçtin? Ya da kendi içindeki gerçeklerle yüzleşmemek için mi yaptın? Ve günün sonunda geldin, bütün her şeyi elde ettin ama baktın çok yorgunsun, inanılmaz mutsuzsun. Çünkü kendini yaşamadın ki mutlu olabilsin. Bundan dönmek için bir fırsatın da olmadı. Kendine bu şansı da vermedi. Herkes böyle atıyorum bambaşka bir mesleği varken psikolojiye, sosyolojiye, antropolojiye meraklı olmak da zorunda değil. Ne yapacak o zaman? Aile vermedi, etraf vermedi. Çocuk nasıl kendini var edecek ve gerçekten yetişkin bir birey haline gelecek? Bir önceki bölümde anlattım. Aşırı aidiyetçi bir toplum olan Türk toplumunda sen nasıl birey olacaksın? Sen birey olmadan, yani olgunlaşmadan, kendi sınırlarının farkına varmadan, sınırların güçlü bir birey haline gelmeden nasıl çok ciddi bir müessese olan aile müessesesi içerisinde kendini var edeceksin? Ve gerçekten yetişkin bir birey gibi yaşayabileceksin. Nasıl bağlanabileceksin? Güvenli bağlanabilecek misin? Annene güvenli bağlanmadıysan sen güvenli bağlanabilecek misin? Sen gerçekten eşinle beraber mutlu bir hayat yaşamak için kendini buna mutlu olmaya layık görebilecek misin? Yoksa korkularının tezahürü olan bir ilişki içinde mi yaşayacaksın? Kaygılarını sana sunan bir ilişki içinde mi yaşayacaksın? Babandan kaçmaya çalışırken baban gibi birisini aradığın için babana benzeyen birisiyle mi evleneceksin? Ve aynı sıkıntıları, aynı suistimali yaşarken mi kendini bulacaksın? Bunların tamamı senin kendini bulmamak için, bulmaktan inanılmaz korktuğun için yaptığın patinajlar hayattaki. Ve bunlar seni bir yere götürmüyor aslında. Dolayısıyla şunu söylüyorum ben.
Sen kendi iç çocuğuna baktığında eğer huzurlu, anlamlı, coşkulu, samimi, spontan, istediğini yapabilen, seçimlerini gerçekten kendiliği içerisinde potansiyel uygun olarak seçmiş birisiysen o zaman hiç tereddüt etme. Kendin gibi birisini bulma ihtimali zaten yüksek. Bu hayatta benzerler birbirini çeker. Tamamlarlar tam aksine. Zıtların aksine. Ve sen kendine uygun bir insan bulacaksın. Ve dolayısıyla güvenli bağlanabilen bir insan olacak. Uyumlanabilen bir insan olacak. Ve kendi özelliğini ve otonomisini koruyabilen sınırları güçlü bir insan olacak. Ama tam tersiysen yaşadığın ilişkilere bak. 15-17 yaşından itibaren yaşadığın ilişkilere bak. Senin yaşam kurgunda aşırı vermek varsa, aşırı fedakarlık varsa, tamam mı? Sen bunu verebileceğin, bunu vermek için vermeni isteyecek, almak isteyen hayattan daha çok birisini bulacaksın. Dolayısıyla aşırılıklar içinde yaşadığın bir dünyada sen mutsuz ilişkiler yaşadığın bir dünyada daha mutlusuna gitmek için kendini zorlayarak bir aile kurmaya ya da çocuk sahibi olmaya zorlayarak daha iyi bir hayata kavuşamayacaksın. Bazı insanlar ne kadar zor hayatlar yaşamış olurlarsa olsunlar çok büyük bir piyango vurur onlara ve onlar inanılmaz iyi bir aile kurabilirler. Bak böyle şeyler de gördüm. Olmaz değil. Ama bu bir kumar, Rus kumarı. Rus ruleti yani, anlıyor musun? Sonuçta sonucunu hiçbir zaman bilmeden girdiğim bir yolculuk. Bütün, bütün ilişkiler ve bence evlilik özellikle sonucunu hiçbir zaman bilemeyeceğim bir kumar. Dolayısıyla ben 3 kere evlendim hayatımda. Dolayısıyla çok ciddi tecrübe edindim. Ve geldiğim noktada söyleyeceğim şey, şansa ben çocuk sahibi olmuşum. Çünkü çok ciddi hasarlı, sıkıntılı olan bir insanım. Ve bu insan ne kadar kendini geliştirmeye çalışsa da çocuğu doğduğunda geçmişinden getirdiği bir takım duygusal tahribatlarla, yüklerle çocuğuna eziyet çektirebilir, çocuğunu dışlayabilir, küçümseyebilir, onu sürekli azar manyağı yapabilir. Kendine özgüveni düşük, öz saygısı düşük bir birey olamayan ve ayrılamayan, bağlaşık bir çocuk yetiştirebilir. Şimdi ben bunu yapmadım. Ben çok şanslıyım. Ama ben evliliklerimde mesela 3. evliliğime kadar ben bunu sağlayamadım. Doğru seçimler yapamadım. Yapamazsın. Ben hayatı yaşamadan evlendim erkenden mesela.
Bu benim tamamen şeyim. Yani kabahatim ya da benim yaşantım bir sorumluluğu bana ait. Bunların içinden geçme cesaretim vardı. Kendimle yüzleşmeye merakım vardı. Dolayısıyla ben bunları bir şekilde üstüne giderek, istediğim hayatı yaşamaktan vazgeçmeyerek, yılmadan, inatla ileri doğru yürümeye devam ederek ben bugüne geldim. Ve sonucu güzel oldu gerçekten. Ama bunları böyle yaşamak zorunda mısın bilmiyorum. Yani sen sözün özü şunu söylemeye çalışıyorum. Kendini sağlıklı hale getirmeden. Ya buna vakit mi var, buna zaman mı var, buna izin veren mi var? Hayat koşulları çok zor, tek başıma ben hayatı idame edemiyorum. Birisiyle beraber ortak evi paylaşmak, yaşamı paylaşmak çok daha kolay. Bunlar gerçekten eğer yaşamı ciddiye alıyorsan tamamen teferruat ve en kaba tabiriyle safsata. Dolayısıyla sen mümkün mertebe daha gerçekçi ve kendine dönük, kendi ihtiyacın olan yaşamın ne olduğunu anlamaya çalışmalısın. İç çocuğun hasarlıysa dünyaya getireceğin çocuk da senin hasarlı yanlarından payına düşeni fazlasıyla alacak. Dolayısıyla kendini iyileştir. Bunun için hiç geç değil. Fakat önceliğin bir başkasıyla aile kurmak ve bir başkasıyla kurduğun ailede çocuk sahibi olmak değil. Önce sen içindeki çocuğu tekrardan sahiplen. Onun kayıp günlerini, onun kayıp yaşamını tekrardan ona geri kazandır. Ve onun bu yaşama sıkı sıkıya bağlı olmasını sağla. Bak, eğer bunu başarırsan o zaman sen çocuk sahibi olduğunda zaten birlikte çocuk sahibi olacağın kişi de sana benzer bir insan olacak. Ve sen huzurlu, tatlı, neşeli, spontan, sevgi dolu bir çocuk dünyaya getireceksin. Ve böyle bir çocuk büyüteceksin. Ve benim söylediklerimi istediğin gibi algılayabilirsin. Buna saygım sonsuz ama söylemek istediğim çocuk sahibi olmaman değil. Ama kendi çocuğuna henüz sahip çıkamamışken sen bu dünyaya çocuk getirirsen birçoğumuz gibi tamamen çok ama çok ve geri dönülmesi mümkün olmayacak bir kumar oynamış olursun. Eğer henüz bu kumarı oynamadıysan lütfen bir kere daha düşün. Eğer bu kumarı bir ya da birden fazla, fazla oynamışsan daha dikkatli bir şekilde durup düşün ve mevcudu iyileştirmeye bak. Ama bunu önce kendinden geçeceğini, kendi kişisel devrimini gerçekleştirmeden çocuğunun devrimini gerçekleştiremeyeceğini bil. Ve önce kendine lütfen şifalandıracak yollar bul. Bunu da sonra çocuğuna aktar. Zor bir konuyu 20 dakikada anlatmaya çalıştım. Ümit ediyorum ki söylediğim çok ufacık bir şey de olsa kulağına bir kar suyu kaçırmıştır. Yaptığın hiçbir şey seni kabahatli, suçlu ya da utanman gereken bir noktaya getirmemeli. Sen sadece var olduğun için değerlisin. Bunu bir daha söylüyorum.
Ve bu yüzden seçimlerin, seni bugüne kadar getirdiğin özelliklerin, öğrendiklerin sonucunda oldu. Ama beni dinliyorsan mutlaka bunları değiştirmeye de gönlün var demektir. Hiç geç olmadan sen lütfen benim dediklerimi birkaç kez düşün ve ona göre yaşama yeni bir birisine getirmeden önce kendi çocuğunu bu yaşamda daha fazla var olmasını sağlamaya çalış. Kendine iyi bak, sevgiyle kal.